Yakalanmış.
Her şey yirmi Aralık bin dokuz yüz altmış sekizde saat yirmi üç civarında Vallejo, Kaliforniya yakınlarında başladı. on yedi yaşındaki David Faraday ve on altı yaşındaki Betty Lou Jensen vahşi bir şekilde öldürüldü. İnsanlar bu cinayetin sadece bir başlangıç olduğunu bilmiyordu. Geçip giden aylar boyunca sayısız insan kendine Zodiac diyen bir katil tarafından
Bir de artık öldüğüne göre konuşabiliriz. Bu amına kodumun oğlu <laughs> yakalanmış. Bu amına kodumun oğlu sadece sevgili olanları öldürüyordu.
öldürülmüştü. Elinden kurtulanlar vardı ama adamı net olarak tanımlayamıyorlardı. Bunlar yetmezmiş gibi Zodiac gazetelere polisler için şifreli mektuplar yollayıp onlarla dalga bile geçiyordu. Bu şifreler zamanında gazetelere bastırıldı ve bazısı gönüllüler tarafından uzmanlardan bile önce çözüldü. Ama öyle bir şifreleme vardı ki bu şifreyi elli bir yıl boyunca kimse bulamayacaktı. Ta ki bundan dokuz ay öncesine kadar. Şifre elli bir
Dur bakalım. Mesela burada biz kendimiz bir yazı bir şey bulsak. Raflo. Koray. <laughs> Koray. Ya burada hiçbir şey bulamayız ya. Böyle yani denk gelen bir Türkçe kelime var mı diye bakıyorum da. Muz. Denk gelen hiçbir şey yok. R K O. Hiçbir şey yok.
yıl boyunca kimse bulamayacaktı. Ta ki bundan dokuz ay öncesine kadar. Şifre David Oranchik tarafından elli bir yılın ardından çözülmüştü ve bu tarihin en zor şifrelemelerinden bir
He's a good kid. Uh,
Bunu videodan sonra izleyeceğim. <laughs> Atakan atmış.
tanesiydi. Bunun için algoritmalar oluşturuldu ve programlar yazıldı. Bu şifreyi çözülmesi imkansız kılan bir şey vardı. O da Zodiac katilinin şifrelemeyi yaparken paragraflar arasında yaptığı yazım yanlışlarıydı. Ama yine de David Oranchik ve alanında uzman kişilerin işbirliğiyle bu mektubun şifrelenmesi tamamen çözüldü. Ben de bu şifrelerin çözülmesinin ardından bir belgesel hazırlamaya çalıştım ve bir hafta araştırmalarımın
Adal bu arada sanırım tarzını değiştirmiş. Artık kendi yüzünü böyle aralarda gösteriyor.
sonucunda bir video yaptım. Bu belgesel tadında Zodiac'ı anlatan ve motivasyonunu çözmeye çalışan bir videoydu. İkinci video ise mektuptaki şifrenin nasıl çözüldüğüyle alakalı detaylı bir inceleme videosuydu ki her algoritmaya kadar her şeyi anlattım. Katil ise emekli F B I
Evet, çok güzel videolardı bu arada. Gerçekten güzeldi.
ajanları tarafından geçen günlerde tespit edildi. Bu tespiti The Case Breakers olarak bilinen kırk kişilik bir grup yaptı. Bu grup emekli olmuş F B I ajanlarından ve alanında uzman kişilerden oluşan gönüllü bir ekip.
Aleykümselam.
Daha önceden çözdükleri başka davalar da var. Kendilerinin dediklerine göre Amerika'da iki yüz elli binden fazla faili meçhul dava var ve her yıl bu faili meçhul davalara altı bin tanesi daha eklenmeye devam ediyor. Bunun sebebi de Amerika'daki personel eksikliğinden kaynaklı ve bu gizemli olayları çözmek için de kendileri bir grup kuruyorlar. Böylelikle de Zodiac katili gibi gizemli davaları inceliyorlar ve duruma açıklık getiriyorlar. Yıllarca süren Araştırmaları sonucu katilin Gary Francis Post olduğunu
Harbi la bu adam ne alaka oğlum ya, ben anlamadım.
belirlediler. Katil bulunmasına bulundu ama Gary Francis iki bin on sekiz yılında çoktan hayatını kaybetmişti. Gary'nin özel mülkünde aramalar yapan ekipse ona ait karanlık odada bazı fotoğraflar ele geçirdi. Bilmiyorsanız karanlık odalar eski analog fotoğraf makineleri için yapılan özel odalar. Kırmızı bir ışık oluyor ki kırmızı ışık filmleri etkilemiyor ve filmleri belli kimyasallarla yıkadıktan sonra da fotoğraflara ulaşıyorsunuz. Böylelikle de fotoğraf kağıdına basabiliyorsunuz.
Ha işte fotoğrafçı odası, kırmızı ışık.
Günümüzde kullanılan, hatta benim de şu an kullandığım dijital kameralarsa bin dokuz yüz seksen dokuz yılında ilk kez ortaya çıkıyor ki analog kameraların yerini alıyor. Zodiac katilinin bin dokuz yüz altmış sekiz yılında öldürmeye başladığını düşünürsek o tarihlerde sadece analog kamera kullanılıyordu. Ve emekli F B I ajanlarının evde bulduğu bir fotoğrafsa katilin Post olduğunu kanıtlar nitelikte.
Aleykümselam.
Zodiac katilinin robot resmine bakalım. En başında alnında karışıklıklar var gibi duruyor ama onlar aslında yara izleri. Ve Gary'nin analog fotoğraf makinesinden kalan bir fotoğrafıyla da uyuşuyor. Gary'nin de alnında yara izleri mevcut. Daha sonradan polisler
O yara izi miymiş? Alın, alın izi değil miymiş la o?
bu durumu araştırıyor ve Gary Post'un elli dokuz yılında bir trafik kazası
Sevgili olduklarında fotoğrafçılık yaparak. Ana! Mantıklı lan harbiden.
geçirip alnından yaralandığını öğreniyorlar. Cold Cases'ta çalışan eski bir ordu kontrespiyonaj uzmanı Jen Buchholz'un dediklerine göre diğer deliller Zodiac tarafından gönderilen ve katilin kendisi olduğunu açıklayan mektupların şifrelerin çözülmesini de içeriyor.
Bunlar hep vişne suyu bu arada arkadaşlar. Not real.
Daha önceden katilin ismini içeren şifreli bir mektup biliyorduk ve bu şifre çok kısa olmasına nazaran öbürkülerine göre çözülememişti. Bunun sebebi de aslında katilin tam adını bilmeniz gerekiyor ki o şifreyi çözebilin. Çünkü anahtar kelime o.
Aha! Şifreyi buradan mı yakalayacak?
Bu da Zodiac tarafından kurgulanmış akıllıca bir oyun. Çünkü şifreyi çözebilmek için Zodiac katilinin tüm adını bilmeniz zaten lazım. Üzerine de yolladığı mektupların bazı kısımları anlamsız cümlelerden oluşuyordu. Davayı çözen uzmanlardan birinin açıklamasına göre Zodiac katilinin tam ismini sırasıyla mektuptan çıkarırsak bambaşka anlamlara gelen alternatif yazılar ortaya çıkıyormuş. Şifrenin içinde şifreler. Ayrıca ekip Cheri Jo Bates'in de Zodiac katilinin kurbanlarından biri olduğunu
Biliyorum, haberimiz var kardeşim, eyvallah.
düşünüyor. Bu cinayet ilk bilinen Zodiac cinayetinden iki yıl öncesinde işlenen bir cinayet. otuz bir Ekim bin dokuz yüz altmış altıda San Francisco'nun güneyinden yüzlerce mil uzakta Riverside'de işlenen bir cinayete gidelim. on sekiz yaşındaki Bates, babasının polise kayıp olduğunu haber vermesi üzerine Riverside çevresinde aranmaya başlanıyor. Polisler Bates'i ararlarken şehir koleji kampüsünde bir ara sokakta onu ölü buluyorlar. Ama bu cinayetin katili bulunmuyor.
Doğrusu bitti amına koyayım.
Ekipse Post'la Bates'in arasındaki tesadüfleri sıralamaya başlıyor. Post, Bates'in cinayet mahallinden on
Oo mekan ne güzelmiş lan.
beş dakika uzaklıkta bir hastanede silahlı bir olay için tıbbi kontroller yapıldığı sırada Hava kuvvetlerinde gaziydi. Ayrıca olay mahallinde üzerinde boya lekesi olan bir kol saati de bulunuyordu. Post'un kırk yıldan uzun bir süre boyunca para kazanmak için evleri boyadığı da biliniyor. Zodiac katilinin ise askeri bir botla olay yerinde dolaştığını da önceden biliniyordu. Post da eskiden hava kuvvetlerinde bulunduğundan bu da bir eşleşme oluyor. Casebreakers ekibi ise bu kanıtlarla Riverside Polis Departmanı'na gidiyorlar. Ama polis departmanı hala açık olan bu davada Zodiac katiliyle uyuşacak bir durumun olmadığını
Abi de vallahi çok düzgün abiye benziyor ya. Bu adam nasıl o kadar kişiyi öldürdü la?
söylüyorlar ve onları F B I'ye yönlendiriyorlar. Tabii grup emekli F B I ajanları ve alanında uzman kişilerin içerisinde de olsa resmi bir aksiyon alamayan bir grup. Daha sonraki gelişmelere göre ise de bu dava üzerinde araştırmalar hala sürdüğünden de daha fazla detay verilmeyeceği açıklanıyor. Davaya bakanlar Bates'in Zodiac katilinin altıncı kurbanı olduğunu da düşündüklerini ekliyorlar. Zaten Zodiac katili otuz yedi kişiyi öldürdüğünü söylüyordu ama bunlar belirlenemiyordu. Faili meçhul bir sürü cinayet vardı ve Zodiac'ın belli bir stili yoktu o zamanlar. Stilini oluşturduktan sonra zaten anlaşılmaya başlandı. Belki de ilk öldürmelerinden sonra kendine bir stil oluşturduğu zaman polislerin dikkatini çekti ve biz onu Zodiac olarak algıladık. Tüm elde edilen kanıtlardan sonra da Post'un komşularına giden ekip Gwen adında soyadını vermek istemeyen, olaya ışık tutabilecek bir tanıkla konuştular. Gwen bebekken annesi onu yan komşusu olan Post'un evine bırakırmış. Post da karısıyla beraber Gwen'e güzelce bakarlarmış. Hatta sık sık konuşuyorlarmış. Gwen'in dediklerine göre Post karısına aşırı kontrolcü ve tacizci bir yaklaşımda bulunuyormuş. Bir ara kendisine silahı nasıl ateşleyeceğini dahi öğretmiş. Tüm kanıtlardan sonra ise Gwen Post'un Zodiac olduğunu düşündüğünü belirtmiş. Post çift hayat yaşayan, katil kimliğini belli etmeyen birisiymiş. Yani Batman gibi, yani Örümcek Adam gibi. Daha sonra öğrendiğimiz bilgilere göre Post'un bir çetesi varmış ve çetenin başkanıymış kendisi. İnsanları tehdit ediyormuş, gözlerini korkutuyormuş ve artık çete üyelerinden bazı kişiler de belli koruma altında olaraktan onun Zodiac olduğunu söylemişler. Masum insanları çetesine almış ve onları ölüm makinesine çevirmiş. İşin birazcık daha
Nerede lan dayı?
ilginç kısımlarına gelelim. Ne kadar doğru bilmiyorum ama iki bin on sekiz ve iki bin on yedi yıllarında bazı forumlarda tam olarak Post'u suçlu bulan bazı insanlar var. Bildiğin
Has anyone ever checked out Gary French's post? Zodiac, is that you? Or were you Gary posting under another name?
Foruma girmişler. Bu adamı hiç araştırdınız mı? İşte bu katillerden birinin yakın arkadaşı gibi gibi şeyler yazmışlar. Ama tabii ki bunun gidip de Ted Bundy en ünlü katillerden bir tanesi. O adama bir film yapıyorlar, bir belgesel yapıyorlar ve ona gidip de bir yıldız verip yok Ted Bundy çok overrated, çok fazla abartılıyor gibi bir yorum yazdığını yazmışlar. O
Bu yalandır amına koyayım ya. <laughs> Evet.
yanlış, yalan. Tamamen hani böyle birazcık internette paylaşılsın, komiklik olsun diye koydukları bir olay.
Evet evet.
Bunun gibi Lady Gaga fanı olduğuyla alakalı olaylar da var yani. Yani bu adam Lady Gaga fanı değil.
Zeki Usta hoş geldin.
Bu bir katil. Evet, garip olurdu böyle çıkması ama onlar tamamen goy goyunda. Ayrıca daha ilginç kısmı, Zodiac adına iki bin yedide bir film yapılıyor. Bu film
Kaan Nazap yüz altmış selamlar kardeşime. Aleykümselam kral, hoş geldin.
Yani Jake Gyllenhaal gibi ünlüleri de içeriyor ki ben adama bayılırım, filmlerini bayağı izledim.
Yeni şarkı dinlemedim.
Adamın iki bin on sekizde öleceğini düşünürsek iki bin yedi yılında kendine yapılan filmi izlemiştir adam yani kesinlikle.
Bak burada bir katil tipi var. Bak şurada bir katil tipi var. <laughs> Başka sebepten. <laughs> Safiye.
iki bin yedi yılında kendine yapılan filmi izlemiştir adam yani kesinlikle. Zodiac hakkında bir film çıkıyor değil söylenmiştir, etrafta duymuştur. İzlemediyse çok komik olur. İzlediyse de komik olur. Her türlü çok ilginç bir durum çünkü. Ee, senin için film yapıyorlar ama senin kim olduğunu bilmiyorlar ve sen onu
O an bu bir Türk oyuncuya da benziyor ha.
izliyorsun, diyorsun ki ha burayı yanlış yapmışlar. Önceden de dediğim gibi Dunbar'ın bir televizyon programı vardı ve Zodiac katiliyle konuştuklarını iddia ediyorlardı. O gün işte Zodiac katilinin işte böyle garip bir kişiliğe, kişilik bozukluğuna sahip olduğu gibi olaylar anlatıyorlar.
Evet evet.
Ama bunlar rating için oluyor çünkü Zodiac mektuplarında diyor ki televizyon programındaki kişi ben değildim. Bu şifrelenen mesajlardan birinde geliyor ve bu yıllar sonra çözülüyor. Yani onlarca yıl sonra elli bir yılın ardından çözülen mektuba bakacak olursanız elli bir yıldır rating için yaptıkları bir yalan bilinmiyordu. Dunbar öldü mü şu sıralar bilmiyorum ama itibarı ne kadar zedeleyecek de bilmiyorum. Sadece yalan haber yaptığı fark edildi. Filmde de bu olay var. Yani iki bin yedi yılında Zodiac filmi çıkıyor ve Dunbar'ın sahnesi var. Zodiac televizyon programına davet etmeleri var. Adam bu filmi izleyip ha bu çok kötü beni
Oğlum harbi gitmiş midir acaba lan kendi filmine?
anlatmıyor ki demiştir herhalde. Neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım Zodiac hakkında bilmek istediğiniz bütün bilgiler bu şekilde size serilmiştir. Şu an anlattığım her şey Casebreakers'ın bize verdiği dosyalarda, listelerde olan olaylardı. Yani ne fazla anlattım ne eksik anlattım. Bundan sonra bir iki hafta sonra yeni bilgiler paylaşılır.
Kesin gitmiştir ya.
Belki bir ay sonra, belki de paylaşılmaz. Bu tamamen adamların, grubun, F B I ajanlarının kendi fikrine göre şekillenecek bir durum. O zaman umarım video
Tabi tabi yüzde yüz bulunmadı da işte şey. Yani şu anda en yakın isim bu adam. Şu anda.
hoşunuza gitmiştir. Umarım eğlenmişsinizdir. Abone olursunuz. Daha fazla katil videosu geldiğinde haberdar olursunuz veya bilgilendirici videolardan haberdar olursunuz ve beğenirsiniz, abone olursunuz.
Eline sağlık kardeşim.
Bunlar zaten algoritmayı destekleyen şeyler ve siz benden daha iyi biliyorsunuz. O zaman bambaşka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Eyvallah, ellerine sağlık.
Görüşürüz.
Ellerine sağlık.
Tüm bunların ardından
X Narkoz yüz bit atmış Seha demiş, aleykümselam.
polis bir araştırma yapıyor ve araştırmanın sonucunda elli dokuz yılında Gary Post'un trafik kazasıyla alnında yara izlerinin oluştuğunu alnında yara izlerinin oluştuğunu fark ediyorlar.
<laughs> Oğlum böyle mi çekiyorlarmış videoyu?
Ulan ben baştan kapatıyorum, tekrar açıyorum konuşmayı. İşte bak alışmış. Anladın mı? Ben burada dur diyorum. Ananı avradını küfür ediyorum. Sonra baştan açıyorum, tüm konuşmayı baştan yapıyorum.
elli bakın. Görüşürüz. Tüm bunların ardından polis bir araştırma yapıyor ve araştırmanın sonucunda elli dokuz yılında Gary Post'un trafik kazasıyla alnında yara izlerinin oluştuğunu alnında yara izlerinin oluştuğunu fark ediyorlar.
Baksana tak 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 alışmış artık. Ben baştan açıyorum ya işte değişik. Kanunuzda ne şart.